Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki, İbni Abbas'tan rivayet ediliyor. İbni Abbas. Efendimizin amcası Abbas'ın oğlu bu. İbni Abbas. Efendimizin amca oğlu yani. Dedi ki Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu, ben de duydum, oradaydım diyor. CENNETLİK KADINLAR vardır. Cennetlik, 4 tane cennetlik kadın. Bunların en faziletlileri vardır. Cennetlik kadınların en faziletlileri. Bir, İmran'ın kızı Meryem'dir. İmran'ın kızı Meryem'dir. İki, Hüveylid'in kızı Hatice'dir. Üç, Muhammed Aleyhisselam'ın kızı Fatıma'dır. Dört, Müzahim'in kızı Asiye'dir. Yani Firavun'un karısı Asiye'dir. Bunlar cennet kadınlarının en faziletlileridir. Cenab-ı Hak cümlemizi onların şefaatine mazhar eylesin.